Hepinize selam çileklerim. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte 5000 abone kutlaması yapıyoruz. Evet, şu an birazcık formda değilim de az önce kalktım yani pijamalarım bile üstümde duruyor ben. Şimdi ay, yattım yanlışlıkla. Saçımı düzenleyeyim, yüzümü falan yıkayayım, öyle geleyim. Evet, azıcık kendimi toparladım, saçımı falan topladım. Ama saçım böyle olmayacak bugün. Taktik. Evet, şu an evde kimse yok. Ailem de yok şu anda gördüğünüz gibi. Onlar çünkü şeye gitti. Eğlenmeye gittiler. Beni almadılar. Ben de burada sizle eğleneceğim. Küstüm ben onlara hem. Hiç beni almıyorlar yanlarına. Ben de sizle vakit geçiriyorum. Onlar her gittiği anda ben video başlatıyorum. Aynen öyle oluyor genel olarak. Ailemle çekmediğim videolar genel olarak öyle oluyor. Ailemle çekmediğim videolar. Evet. O zaman ben hemen kıyafetimi falan giyeyim. Ben kiralamıştım. Onlar şeye geldi. Kıyafetleri kiraladım, almadım. Kiralamıştım. Ben giyeyim onları. Kamerayı şuraya koyayım. Ya bana bakmayacaksınız yani. Ben şurada giyineyim. Elif hazır mı? Gelebilir miyiz? Bak arkadaşlar merak ediyor. Kamera konuşuyor. Dur dur. Makyajımı da yapayım şöyle. Ha. Ben dayanamıyorum. Ben gidiyorum. Bakıyorum. Dur. Ben gördüm ama arkadaşlar görmedi. Çok güzel olmuş. Saçlarım böyle ikiye. Ya sus. Eh tamam geldim. Tamam, nasıl oldum? Çok güzel oldum. Kameraman hani kameraman ya, bak kamera konuşuyor işte, kameraman ya. Kamera ismi adı üstünde. Evet, ben hazırlandım, çok güzel oldum. Harika oldum gerçekten. Harika. Ya gerçekten çok güzel oldum ya. Tamam, şimdi kutlama yapacağımız yere gideyim. İsmini bilmiyorum ama güzel bir yere gideceğiz. Orada insanlar beni karşılayacak. <laughs> 5000 oldum. Yaşasın. Evet, biz hadi gidelim. Ben şu an otelde kalıyorum çünkü evimizden taşındık ve benim diğer evimin olmasına yani eşyalar tam gelmedi, o yüzden otelde kalıyorum. Evet çileklerim, geldik. Ay, çok heyecanlıyım. Acaba zaten siz benim geldiğim yeri görüyorsunuz şu an. Voxella'ya geldik. İsmini sürekli unutuyorum ben buranın. Acaba beni çok kişi bekliyor mu ya? Bence o kadar çok kişi beklemiyor. Zaten takipçilerimin %50'si falan başka ülkede.
Ya bunları siz kafaya takmayın. Oha, çok kişi gelmiş. Ben de oynuyorum, evet. Kamerayı benim bir yere bırakmam lazım. Evet, şöyle şuraya koyayım kamerayı. Ay, senin hayranınız. Çok güzelsin. Sana bayılıyorum. Harikasın. Çok güzel dans ediyorsun. Ezel de var bakın, gördüğünüz gibi. Ben sürekli dans ediyorum. Dans ediyorum. 5000 oldum. Çünkü ben 5000 oldum. Ya iyice arttı. Ha, pardon, çok pardon. Çok çok pardon, mesaj geldi. <laughs> Ya herkes geldi. Çok güzel. Bir sürü kişi var. Çok mutlu ediyorsunuz beni böyle. Neyse, evet, ben de şöyle bir iki hava atayım. Ho ho ho. İyi, ben sahnedeyim, siz yerdesiniz. Şaka şaka. Evet, video kaydı alıyor değil mi? Ha, tamam. Evet. Birazdan yemek yiyeceğiz. Yani yemek yiyeceğiz derken ziyafet çekmeyeceğiz. Ben yemek yiyeceğim, onlar izleyeceğim. <laughs> Birazdan yemek yiyeceğiz. O yüzden ben sahneden yavaş yavaş ineyim. Pardon pardon, yer verir misiniz? Pardon pardon, çok pardon, çok pardon. Ben şöyle insem mi diyorum acaba? Tamamdır, evet, ben şöyle şuradan bir şöyle gideyim. Heh, ben burada duracağım. Burası benim özel köşem. Aa, yiyeceklere bak. Ben hayatımda bu kadar yemiyorum ya. Ben şu içecek alalım, bu içeceği hep merak etmişimdir. Çok güzel, çok güzel. Evet, tamam. İçeyim. Çok güzel. Buraya gitti, gelin. Buraya mı gitti? Aa, buraya gitti. Elif, bize imzanı ver. <laughs> Elif. Ay, benim için suya giriyorlar resmen. Elif, imza. Elif, videonda ismimi okur musun? Ne olur imza ver. Kamera orada kaldı. Ben gelirim. Bana da ben şöyle bir şekerleme. Ben de bunu yiyeyim ya. Allah Allah. Hepsini sen yiyecek değilsin. Nereye gitti? Elif nerede? Karşı tarafa gitti galiba. Hadi biz de gidelim. Elif, benle video çeker misin lütfen? Büyük bir hayranınım. Bir şey diyeceğim, deniz doldu. Azıcık arkaya gidebilir miyiz? Pardon. Tabii Elif, tabii gidebiliriz. Keşke gerçekten de böyle bir şey olsa çilekmem ya, değil mi? Arkaya gidin diyorum, siz iyice öne geliyorsunuz ama ayıp yani. Dibime girdiniz.
Tamam, pardon. Kızım çıkabilir misin? Ha, dibime girdin. Ha evet, ben bir rahat rahat yemek yiyeyim ya. Allah Allah, ta nereye gelmişim. Bu arada çileklerim, arkadan ses geliyor. Çok özür dilerim tabii geliyorsa. Geliyor çünkü geliyor. <laughs> Ses geliyor, o yüzden çok üzgünüm. Ya da gelmiyorsa da üzgün değilim. Yani ses var ama size geliyor mu bilmiyorum. Evet. Ben içeceklerimi içeyim. Şekerinden azıcık alabilir miyim? Kameram. Ya! Kameraman al ya. Öf. Bu arada kameraman Elif kendisi. Yani kendisi şeker yemeyi bayılır. Al iç kanka. Tamam. Bu ne be? Sağlıklı. Çerez çerez ver bana. Nam nam. Nefis. Ben de yedim. Al bu içecek de senin olsun. Ama o şekerlemeyi bana ver artık. Bak içinde şu kadar kalmış. Bunu da ben yiyeyim. Ya! Sana içecek verdik o kadar. Ben içeyim. Aa, tadı güzelmiş. Bak üstünde dog yazıyor. Köpekliymiş içeceğin. Ne? Ya öf. Yalan atıyorlardır yani herhalde. Köpekli içecek mi olur? Bir de bakın şunu koymuşlar. Bunu da bazı kişilere dağıtabilirim. Bu ne bilmiyorum. Altını domates sosu. Domates. Domates sosu da ben koyamıyorum. Hı, tamam. Kim ister içecek? İçki değil bu arada. Onu söyleyeyim. Sen küçüksün. Büyük büyük bu koruma olmaz. Ezel canım sen gel. Sen git. Siz ikinize vereceğim. Gelin. Ha ne güzel seçtim ama değil mi? İmza verir gibi seçtim. Ay, Elif bana içecek verdi. Elif bana içecek verdi. Asıl Elif bana içecek verdi. Sana da verdim, sana da verdim yani. Allah Allah, kavga etmeyin. İçemiyorum. Çok güzel, çok güzel, çok güzel, çok güzel. Bir daha verir misin Elif ne olur? Hayır, orası sizin ağzınızdaydı, o yüzden daha veremem size. Bizim ağzımızdaydı sonuçta yani. Bu kız da bir alem. Neyse, boş verelim. Tamam. Şimdi ben bayağı güzel eğleniyorum burada ama şimdi bunlar böyle suda böyle duruyor. Hadi o zaman biz eğlenceye devam edelim. Hadi bakalım. Başka yerlere gidiyoruz. Peşimden gelin takipçilerim. Aa, aa! Geliyoruz Elif.
Ben galiba saldırıya uğradım. Ben kaçayım en iyisi. Ben hızlı hızlı gideyim, bunlar beni görmesin. Merhaba, ben buradan bedava eşya alabilir miyim? Sonuçta ben Elif'im ya. Tabii efendim, istediğinizi alabilirsiniz. Ama biraz hızlı davranırsanız sevinirim. Kendime şundan alayım. Kendime bir de bundan alayım. Bu da güzel. Bunu da güzel. Ay çekilin. BTS gibi olan. Bunu da al. Bunu da al. Bu posterlerden istemem. Ay bu kız çok ünlü. Altın ticket alayım. Tamam, ben gidiyorum. Bye. Burada biri yanlış yanlış şarkı söylüyormuş. Kız mısın lan sen? Erkek lan bu, kirpikleri var. Ha. Evet, gidiyoruz metro ile. Elif bizi bırakma. Elif. Elif gel geri. Nereye gidiyor bu kız? Takip edin, Elif buraya gitti. Geliyoruz. Ne kadar yavaş gidiyoruz. Elif! Allah'ım. Şey de oldu şey. Metro doldu. Aha ben gittim. İçeri gittim, ben kayboldum. Allah'ım yardım et bana. Bunlar niye benim peşimden geliyor hala? Elif! Elif gel. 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 Seni seviyoruz. Allah'ım Elif gelmiş. Ay hoş geldiniz. Buradaki altın ticket sizde kalsın. Siz buradaki istediğiniz oyunları oynayabilirsiniz. Gerçekten mi? Tabii ki siz çok ünlüsünüz. Tamam o zaman. Tamam, siz burada çok ünlü olduğunuz için <laughs> siz burada çok ünlü olduğunuz için burada istediğiniz kadar oyun oynayabilirsiniz. Tamam, ne yapayım? Evet. Hayır maalesef siz böyle geçin, maalesef siz özel değilsiniz, o yüzden geçemezsiniz. Elif Hanım istediğiniz kişiler falan. Ay hepsi girsin ya. Kıyamadım. Herkes girebilir. Ha bir de bedava oynasınlar yani, sana zahmet. Tamam ben atarım oyuncaklarının parasını. <sighs> Ben gideyim. Aha! Evet. Biri şunları tutabilir mi acaba? <laughs> Ben tutarım Elif, ben tutarım. Hayır ben tutacağım. Ya hayır ben tutarım. Ben tutarım. Bakın bakın ben çalışkanım, ben tutacağım. Ah, kartını da bana ver Elif. Elif ne olur kartını bana ver. Al bakalım. Ah, Elif bana bir şeyler verdi. Biz gelemiyoruz maalesef. Ben bu oyunu oynayacağım. Elif'ten daha güzel oynarım. Çipi yazıyor orada. Çipi çipi çapa çapa oynayın bakayım. Çipi yazıyor. Çipi yazıyor. Ben oynayacağım bu oyunu. Elif'e de yer verin. Aa doğru. Yok ya, ben bu oyunu oynayacağım. Ha, izleyelim, Elif'i izleyelim. Olur. Tamam ya. Alt tarafı bir oyun oynayacağız. Bu arada benim param yok. Çıkıda olan var mı? Ben hemen.
Bedava demişti. Ben atabilirim. Tamamdır. Başlattım. Wow, hadi hadi. Ho, ho, ha, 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 ha. Oo. Oo, yeni skor. Ben bir daha yapacağım bunu, çok güzelmiş. 1900 puan yaptım. Elif, Elif, ben bir daha yapabilirim. Bir tane daha verebilirim sana. İstersen istediğin kadar verebilirim. Hadi hadi, oyunun hilesi buldum ben. Böyle böyle yapacağım. Bir. Dan, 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 dan. Wow! Oley, gene skor yaptım. Elif, ben de oynayabilir miyim? Aa, oyna oyna. Aa. Ben de oynayacağım. Ben de, ben de, ben de. Tamam mı, hepiniz oynarsınız. Elif bana verdi. Elif bana verdi. Ah, süren başladı, olamaz. Ay. Ben güçlüyüm. Ya öf ya, çok az yaptım ben. Olsun olsun, zamanla yerleştirirsin. Neyse çileklerim, bu videodan bu kadar uzun, yani 5000 olduğumuz için sizlere çok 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 teşekkür ederim. O zaman hoşçakalın. Bay bay, sizi seviyorum. Ha bir de like atıp abone olun. Paylaşın, bağlantıyı kopyalayın. Yorum yapın falan, tamam mı? Ama bakın, söz verin, tamam mı? Söz verin, yoksa yapmak zorunda kalırsınız. Söz verin, tamam mı? Ne olur ne olur ya. Çok güzel, ben böyle abone olunca çok mutlu oluyorum. Hadi bay bay ya, çok uzattım ben.